Şimdi biliyorsunuz bizim yarışmamızdan iki hafta evvel Cenk elendi. Kendisi yine jüri üyelerimizin çok çok beğendiği bir adaydı. O moralini bozmadı, boş durmadı, stüdyoya girdi. Kendi bestesi çok güzel parça, biz daha evvel dinledik. Stüdyoda kaydetti. Şimdi ilk defa olarak Türkiye'de bizim tabii ki Popstar ekranlarında size Sayın Aşkım adlı parçasını sizlerin yoğun desteğiyle söyleyecek. Alkışlarınız Cenk için. Cenk geliyor.
Aylar, yıllar, günler oldu sevmeyeli, bir ömür doldu ona buna şuna, güvenemedim ben, hep vuruldum can evimden. Aylar, yıllar, günler oldu sevmeyeli, bir ömür doldu ona buna şuna, güvenemedim ben, hep vuruldum can evimden. Ama bu gece seni gördüm, seni buldum, seni sevdim. Hemen hemen bu yürek satılık sahibinden. Tanışalım mı? Sayın aşkım, koklaşalım mı? Sayın aşkım, sorarsan bana ne lazım diye aşk lazım, aşk lazım. Tanışalım mı? Sayın aşkım, koklaşalım mı? Sayın aşkım, sorarsan bana ne lazım diye aşk lazım, aşk lazım. Aylar, yıllar, günler oldu sevmeyeli, bir ömür doldu ona buna şuna, güvenemedim ben, hep vuruldum can evimden. Aylar, yıllar, günler oldu sevmeyeli, bir ömür doldu ona buna şuna, güvenemedim ben, hep vuruldum can evimden. Ama bu gece seni gördüm, seni buldum, seni sevdim. Hemen hemen bu yürek satılık sahibinden. Tanışalım mı? Sayın aşkım, koklaşalım mı? Sayın aşkım, sorarsan bana ne lazım diye aşk lazım.
Aşk lazım. Tanışalım mı? Sayın aşkım, koklaşalım mı? Sayın aşkım, sorarsan bana ne lazım diye aşk lazım, aşk lazım. Tuta tuta kalbimi yıllar üşütmüştüm seninle geldim. Sıkışma zamanı yavaş gel. Tanışalım mı? Sayın aşkım, koklaşalım mı? Sayın aşkım, sorarsan bana ne lazım diye aşk lazım, aşk lazım. Tanışalım mı? Sayın aşkım, koklaşalım mı? Sayın aşkım, sorarsan bana ne lazım diye aşk lazım, aşk lazım.
Cenk muhteşem.
Evet.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok güzeldi.
Muhteşem. Hadiseciğim alayım seni böyle.
Ben de seni şöyle.
<laughs> Gel. Şimdi artık jüri önünde böyle puan için, oy için burada değilsin. Nasıl buldunuz? Ben hemen bir Armağan'la başlamak istiyorum.
Ben çok daha başka bir şey söylemek istiyorum.
Kendi parçası. Evet.
Ee, bütün elenen yarışmacıların Cenk'in şarkısına katılmış olması, mesela Günce'nin kalkıp çok o kadar canı gönülden destek verip dans etmesi bence bu salonda bulunan herkese örnek olmalı.
Değil mi?
Herkese örnek olmalı. Çünkü bu öyle bir şey. Ee, iyi olan bir şey alkışlanır. Siz onun taraftarı olmasanız da.
Evet.
Mesela ben salonda demin bu, bu gecenin başından beri çok dikkatle bakıyorum salona. Bazı taraftarlar kendilerinden olmayan hiçbir şeyi çok iyi olsa da alkışlamamakta direniyorlar.
Evet. Ben de görüyorum aynı şeyi maalesef.
Ama bu, bu yarışma bu kadar fanatik olmaya gerektirmiyor. Bir şey iyiyse ve burada iyi bir performans yapılıyorsa canı gönül alkışlamak lazım. Eğer performans kötüyse de hakikaten alkışlamamak lazım. Sonuç olarak burada hepimiz aslında şarkı söylüyoruz. Yıldız Hanım'la Bülent Hanım da bana katılacaktır. Şarkı söylemek o kadar içten gelen, o kadar eğlenceli ve o kadar hoş bir şey ki. Zaten bunu o kadar içten ve canı gönülden seyrediyorsanız, eğer be- belli şeyleri hırs yapmadıysanız alkışlamamanız mümkün değil o güzel şeyi. Hakikaten Cenk'e kocaman bir alkış, Manisalılar dahil.
Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Dur gitme.
Alayım değil mi?
<laughs> Kal kal.
Yarışma gibi değil mi? Tamam, durayım ben.
Yıldız Hanım beğendin mi? Beğendiniz mi parçasını?
Sevgili Manisalılar, canı gönülden alkışlayabilirsiniz çünkü Cenk elendi. Bir daha.
<laughs> Beğendiniz mi Yıldız Hanım? Siz nasıl buldunuz?
Güzel söylüyor, şarkı da güzel, düzenleme de çok güzel, çok eğlenceli. Yarışmada böyle olsaydı eğlenme, eğlenmezdi herhalde.
Yarış...
Ama o elenince üstüne bir rahatlık gelmiş
Bu kadar rahat olsaydı. Ha?
Evet, hepsi daha iyi söylüyorlar zaten bir daha
Osman'dan.
Tabii canım, böyle bir rahatlıkla söyledim.
gelince.
Oh dedim, elenmeden çıkıyorum dedim şimdi. O yüzden bir relax söyledim biraz böyle. Doğrudur.
Bülent Hanım nasıl buldunuz?
Her zamanki
Mikrofonunuz yok Bülent Hanım.
her zamanki gibi.
Her zamanki gibi.
Evet, yalnız bir şey dikkatimi çekti. Tabii bu e, paylaşımcılık e, çok güzeldi. Efendim, e, Günce Hanım'ın şuradaki danslarına baktım. Keşke elenmeden burada yapsaydı, tavanlara bakıp böyle e, oradaki ampulleri saymasaydı, <laughs> şimdi bugün orada oturmuyor, oturmuyor olacaktı.
Yarışmada yapsaydı değil mi?
Onun e, rahatsızlığını hissettim. Böyle bir dans mı olur? Bu kadar ritmik ve bu kadar edalı, cilveli, işveli, kadın kadın. Yani saçının telinden ayağının ucuna kadar kadınlık, e, femin, feminen bir hal.
Evet.
E, çok güzeldi, çok iç açıcıydı görsel olarak da. Keşke burada yapacaktı onu. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş, bitmiş, şimdi orada çangır şungur oynuyor.
Yarışma sırasında.
Oynasan ne olur, oynamasan.
Çağıralım mı burada oynasın Osman?
Albümde yapar artık ya.
O şarkısını hazırlayacak. Şu anda o da stüdyoda bildiğim kadarıyla değil mi Günce? Seni de buraya alacağız. O feminen halinde seni bir de burada izleyeceğiz hep beraber. Dört gözle bekliyoruz Günceciğim. Ee, Johan, what did you think about Cenk's new song?
I'm very happy that I saw Cenk uh, doing his own song, which is very important for a pop star. I'm gonna keep it short. Um, like I told, this is a pop star, singing his own music, his own lyrics.
İşte
The performing,
ben bir popstar görüyorum. Kendi sözü de müziği de kendisine ait olan bir şarkı söyledi.
the performing was really good. It was Cenk himself, very confident, very natural.
Performans çok çok iyiydi.
And I think if he finds a good record company and a good producer to finalize it, this can be a big hit.
İyi bir prodüktör ve iyi bir e, müzik yapım şirketiyle bir hit olabileceğini düşünüyorum diyor. Ne güzel değil mi?
Teşekkür ederim, sağ olun. Çok güzel tabii. Yani özellikle Yohan'dan bunu duymak muhteşemmiş.
Evet, peki Cenk'i alkışlarla uğurluyoruz. Cenk, ağzına sağlık.
Ah, aday numarası Cenk'in.
Çok güzeldi. <laughs>
<laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bekliyorum sizden. Evet, şimdi e, son olarak oy numaralarını bir kez daha hatırlatalım. İstersen bu sefer Hadiseciğim sen hatırla.
yüz bir Alice, yüz beş Sevcan, yüz altı Anıl, yüz dokuz Metin.
Evet, Metin jüriden en az oyu alan yarışmacı oldu. Onu da bir kez daha hatırlatalım. Şimdi kısa bir görüntü var.
Sevgili seyirciler, bir kez daha Popstar yarışmacılarıyla birlikteyiz. Bu vakte kadar Hobi Jöle'nin özelliklerinden bahsettik. Yenilikçi ve çağdaş çizgisini anlatmaya çalıştık. Şimdi sorular soracağız yarışmacılarımıza ve bakalım cevap alabileceğiz mi? Bu arada bir hatırlatma, yanlış cevaba müthiş bir ceza var. Bakalım neymiş? Alice gel bakalım, ilk sorum sana. Hobi Jöle'nin içinde ne var?
Çok kolay, provitamin B beş.
Müthişsin. Peki Anıl geliyor. Provitamin B beş ne işe yarıyor Anıl?
Saçı besler, nemlendirir, kırılmaları önler, parlaklık verir.
Sen de çok iyisin. Yusuf geliyor. Yusuf'a soruyoruz. Hobi Jöle'nin çeşitleri nedir?
Normal, ıslak, sert, ıslak sert ve ekstra sert.
Sen de çok iyisin. Metin geliyor. En kolay soru sana. Hobi Jöle'nin sloganı nedir Metin?
Hobi jöle kontrol sende.
Peki.
Zaten herkes biliyor.
E, o zaman sana da bir kolay soru daha soralım.
Kolay sordun.
Ne dersin? Hazır mısın? Hobi Jöle'nin ambalajlarının gramajı nedir?
Ambalajdan gramajı.
Süren doluyor. üç, iki, bir, sıfır. üç yüz ve beş yüz mililitre olması gerekiyordu. İşte cezamız geliyor. Bilmek yetmiyor. Peki arkadaşlar, Türkiye'de jöle deyince aklınıza ne geliyor?
Hobi jöle kontrol sende.
Hobi jöle, kontrol sende.
Yarışmacılarımız gittikçe birer reklam yıldızına da dönüşüyorlar değil mi Hadise?
Evet, aynen.
Gittikçe o oyunculuk performansları da artıyor. Şimdi artık oylamanın sadece ve sadece son dakikaları, çünkü az sonra oylamayı kapatacağız ve sizlerin verdiğiniz oylarla tabii ki jürinin oylarıyla da birleştireceğiz ve bu akşamın kazananını ve kaybedenini ilan edeceğiz. Son kez aday numaralarını hatırlatıyoruz.
Alici yüz bir, Sevcan yüz beş, Anıl yüz altı ve Metin yüz dokuz.
Ve Metin jüriden en az oyu alan yarışmacı oldu. Bir kez daha hatırlatıyoruz. Reklamların sonunda oylama bitmiş olacak. Reklamlardan sonra görüşmek üzere.